Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuzu hız kesmeden Antik Gizem modunda Georgopol'da devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen ben burayı temizlerken sizler de bu sırada videoyu bir ücretsiz bir beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Hocam bayağı kalabalık. Silah ver bana. Atlayamadı bunlar. Normalde silahsız insana vurmam. Ama atlasaydım bro. Haksız mıyım arkadaşlar? Yani ben atlayabiliyorsam eğer bence senin de atlayabilmen lazım. Güzel başladık. Hızlı bir üç kill aldık. Daha seri olduğu için burada bir konuşma yaptırtmadınız be kardeşim. Daha seri olduğu için Vector'a geçtim. Devam. Burada bir çakal var. Ah be. Ben bana geliyor sandım. Keşke ateş etmeseydim. Cehennem Bekçisi setiyle oynuyorum arkadaşlar. Bir önceki videodan demiştim zaten. Setlerle oynayacağım diye. Set görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Çok iyi bu arada. Neyse şurayı temizleyeyim. Sen ölür müsün bro? Face to face'e girebilir miyim? Şu an bilmiyorum. Kaskım yeleğim yok. İnanın bir fikrim yok. Şu eleman kaçıyor mu o? Aha iki kişi gördüm. Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada? Aa, bak bu var ya, hayatsız çıkmayacak bu hayatsız. Ben size söyleyeyim, o hayatsız kaldı orada. Ben bir şey merak ediyorum. Şimdi ben buradan gitsem. Tamam, kaskımız yeleğimiz var artık. Daha dikkatli oynarız. Hemen bir yanımız dolu. Yere pustu bu. Nereye? Nereye pustu? Bomba fake'i. Ta yemeseydin o bomba fake'ini. Bir daha bomba fake'i. Affetmiyor arkadaşlar bu vektör, affetmiyor yakından. Tavsiye ederim bu arada. Bir de şu M dörtteki mermileri alayım. Bir de şuradaki killleri çekmek istiyorum. Bak koydum ben onları kafaya. Haberiniz olsun. Güzel dört kill'le başladık. Daha çok fazla kill alabiliriz. Güzel başladık. Umarım izlerken hoşunuza gidiyordur. Bir beğeni atmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Bir de abone olup zili tümü olarak ayarlarsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Hocam bunlar bana gelmeyecek galiba ya. Bunlar saldı herhalde burayı. Ben bunları açıkta yakalayacaktım aslında. Hata ettim sıkarak. Bu vektör affetmiyor ha, ben size söyleyeyim. Şimdi şuradan bir loot'a düşmem lazım benim. Sağla. Aa, fişeğim var. Fişek buldum. Dostum ben buraya atlarım ha bu arada. Beni uzun bir süre bu... Bir tane daha mı fişek? İki tane fişeğim var arkadaşlar şu an. Beni uzun bir süre burada görebilirsiniz ha. Oğlum ayak izi gözüküyor bende. Allah razı olsun, bana da araba lazımdı bro. Çıkar mı bu araba buradan? Çıktı vallahi. Hayır hayır hayır. Ölmemem lazım. İki tane fişeğim var. Saçmalamayın. İki tane fişeğim var arkadaşlar. Ben bu fişekleri atmadan ölmek istemiyorum lütfen. Altı kille çıkmışım Giorgio'dan. Var ya, demek ki buraya atlasak ne lootlar çıkacak daha. Alan kapanıyordur muhtemelen şu an. Ben fişeklerimi atmaya gidiyorum ya. Hala bana deniyor işsiz. Evler alanda mı? Şu evler alandaysa evlerde atarım. Gram da umurumda olmaz. Bakayım. Bunlar alanda değil ya. Oğlum adamlar üç tane fişek attılar lan gözümün önünde. Tepede atsam mantıklı aslında ya şu tepede atmak fişekleri. Aynen yapılabilir. Gelen olursa rushlarsa vururuz yani. Bunlar bana rushlar mı? Ben iki tane fişek atsam. Rushlasınlar ya. Fight döner ne güzel. Şu bir. Alan kapanmadan atayım. Şu da iki.
Buggy mi o? Nereye gidiyor buggy? Gelecek galiba bana. Evet, döndü bana. Buggy'miz bize dönüş yaptı bu arada arkadaşlar. Bu bize oynar. Bunlar bize oynarlar. Haberiniz olsun. Şimdi bu fişeklerden kesinlikle bir A M R istiyorum. M G üç de istiyorum, haberiniz olsun. Önden gelen yok. Buggy kaçtı galiba ya. Ben dedim bana rushlayacak ama yok. Bu bereketli geldi ya bu. Giorgio. Bu arada hemen alıp kaçmam lazım ha. Basarlar bunlar burayı. M G'yi alırım hocam. Hayır demem. Sonra hızlı bir şekilde. Hemen bunu da alırım, kaçarım. Arkama bile bakmam. Ha şöyle. Hmm, loot'la vakit kaybetmeyelim. Yolumuza devam edelim. Güzel başladık. Her şey iyi. Mükemmel bir lootumuz var. Yakın temasta affetmeyiz M G ile. Benim bir araba değişmem lazım ama. Yat aşağı. Hiç merhamet yok. Acımayacağız. Önümüze kim gelirse affetmeyeceğiz. Şunda belki bir sekiz x falan olabilir ya. Bu arada kill sayımız gayet iyi. Kalan sayısına göre. Görüyorsunuz değil mi? Bak ben hissettim bunda bir sekiz x olduğunu. Dedim o yüzden bir bakayım hemen. Devam. Arkadaşım arkadaşa gelir şimdi bunun. Sıkıntı yaşamayalım derken benzinimiz bitti. Şu evden bir benzin bakacağım. Sonra da alacağım hemen. dört x, üç x bunlar lazım değil bana şu an. Dostum yok mu bir benzin be? He? Motorla devam etmek istemiyorum gerçekten. Sıkıntı yaşamak istemiyorum bu konu hakkında. Buraya gelen var bu arada. Söyleyeyim size. Motoru alacağız, yapacak bir şey yok. Ölmemek adına. Fişek mi atıldı, drop mu? Motorla araba arayacağız ya. Aynen öyle. Gatka'da da oluyor gerçi araba. Şu Gatka'ya bir bakalım. Aha, buggy varmış ya, gözümün önündeymiş. Bak bir tane Yuzora'da şey var, M G var. Tehlikeli bir eleman. üç tane fişek atıldı. iki de ben attım. Giorgio'dan beş tane fişek atıldı. Güzel. Böyle loot'u bol olan yerlere atlayınca güzel oluyor ya. Loot sıkıntısı çekmediğimiz zaman güzel maçlar dönüyor bu arada arkadaşlar. Alana doğru oynayalım. Pochinki dolu olabilir bu arada. iki dakikamız var bizim yeniden doğmaya. Gidelim bir yere kafa atalım bence. Bir Pochinki'nin içinden geçeceğim adam var mı diye merak ettim. Olmaz mı kardeşim bura Pochinki? Bir lafımı bitirseydim be keşke. Yok abi, yok yok yok. Ben öldüm galiba. Tam şu an öldüm. Kiti dönmem lazım. Sakın atlama. Bunu da dönmem lazım. Bir reload atayım mı? Geleceğim sana, bekle. Sen çok yeteneksiz bir oyuncusun ha. Çok yeteneksizsin gerçekten. Yat lan aşağı. Ses kasıyoruz lan biz burada. Oğlum bunlar beni ne zannediyorlar ya? Aa, oğlum M G var lan elimde, M G. Alo. Gayet güzel arkadaşlar. Tertemiz ilerliyoruz. Vallahi güzel maç. Buradan video çıkabilir. Salmayalım. Dikkatli oynayalım. Bu arkadaşların loot'u bana lazım olabilir. Artık bir üç seviye çanta bulabilir miyim? Aa, red zone'dayım. Red zone'dayım. Riske atamam. Buraya red zone düşmez ya, değil mi? Aynen. Buggy. Buggy nereye ilerliyor?
Hayır hayır. Lütfen. Gelme bana şu an. Lütfen gelme. Bir tane kamuflajlı var. O bize bir sıkıntı yaratacak galiba. Kamuflaj. Oğlum Pochinki de bitiyor oyun ha. Şurayı bir sisleyelim. Eleman bizim ne yaptığımızı görmesin. Ya, aa, S U G'denmiş bizdenmiş kardeşim, selam olsun, ellerine sağlık. Güzel oyundu. Arkadaşların da güzel oynadı. Tebrik ederim. Şuradaki biz bir fight'ı bir sonlandıralım bence ya. Ha şöyle ver abicim, loot ver bana ya. Ne yapabiliriz? Nereden gördün lan sen beni? Ben olsam şey yapmam yani. Arkadaşına mı güveniyor bu acaba? Siz de fightlarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Piklemem yok. Oğlum sol taraf ne alaka? Solda M G var. Sola açım yok. Canım full olmadan sana bakmam kanka. Ölmek istemiyorum. Yapmam o hatayı. Ama sen bana piklemeye devam edebilirsin. Alacağım o kafanı, bekle. Ee, ben bir de geri çekileceğim. Alan gelecek çünkü arkadaşlar. Setimiz de şöyle gayet tatlı bir set arkadaşlar, görüyorsunuz. Cehennem bekçisi seti. Benim alanda yer almam lazım bu saatten sonra. Benzini de yok arabanın. Çok fazla götürmeyecek beni çünkü. Sabit kaldık çünkü burada. Biliyorlar bizi. Nerede olduğumuzu. Bu araba pek götürmeyecek çünkü beni. Çok fazla. Şuradan gelecekler var ya bence. Alan dışı kaldılar ya, bana gelecekler. İlkel su içti. Bana deniyorlar bunlar. Tamam, on beşinci kilimizi aldık. İyi durumdayız. Millet nerede onu biliyoruz. Aa, bunlar beni alana sokmayacak herhalde. Bak bu çocuğun mesela şu an beni salması lazım ki. Ya gel ya, face to face kapışalım gel. Gördüm seni. Hah. Kötüsün oğlum. Kötüsün bu arada. kırk metre diyor ya. Ben şu çukura atabilir miyim kendime? Çukura atmam lazım kendimi bu arada kesinlikle. Tut. Nasıl? Abi. A W M vuruyorum nasıl? Ölmen lazım. Benim kendime kesinlikle şu çukuru atmam lazım. Yoksa öleceğim arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Bunlarda da loot vardır ha, ben size söyleyeyim. Mesela sen şu an hayatının hatasını yaptın bro. Her an bir bomba atabilir buraya. Bomba atarsa G G'yiz. Benim orada bir tane killim gitti. Onu sayabilir miyiz? İki kişi orada, bir kişi yanımda. Bu bomba atarsa ölürüm. Eğer bu bomba atmazsa hepsini alırım ben. Tamam, ben alandayım dostum. Her an her şeyi yapabilecek kapasitedeyim. Ama biraz sıkıştık, o kötü oldu. Bak geçen maçta on sekiz kill'le win aldık. Şu sağdakini vururlar mı acaba? Benim yerim şu an iyi de. Üf, aha gördüm seni. Vallahi gördüm seni. Tam göstermiyor da kendini derken. Dur şimdi şuna, şuna bir fokuslanabilir miyim ben? Bu da alana girmeye çalışacak. Yedin ama. Sen de yedin. Sen alana girmeye çalışırken öleceksin, haberin olsun. Alana öldü, görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu kill kimin hakkı? Ben size soruyorum. Sadece merakımdan soruyorum. Kimin hakkı bu kill? Yılan oyunu oldu ya. Vallahi yılan oyununu ya. Abi kimse kimseyi sıkmıyor. Bunlar takım mı? Şununla bir canını azaltabilirsem eğer.
Yat lan aşağı. Yat aşağı. Yes be, geldi o win. Hemen sonuçlara göz atalım arkadaşlar. Set bebek gibi bu arada. Bak set bebek gibi oynanır bu setle. Evet sevgili YouTube, bir One Man Squad Antik Gizem Erangel maçımızın daha sonuna geldik. Hemen hızlı bir şekilde sonuçlara göz atalım. Toplam on yedi leş fakat iki bin altı yüz yetmiş bir hasarlık, gerçekten güzel, keyifli bir maçtı. Son dört aldığım set, Firavun'dan aldığım setleri denediğim maçlar. Bu Firavun setleri bana uğurlu geldi. Cehennem Bekçisi seti güzel bir set bence, kullanılabilir bir set. Georgopol'dan beş tane fişek atıldı. Zaten oyunun kaderi orada koptu. Ben gerçekten keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Sizlerden ricam tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamanız. Enes gösterir ekranda. Videolarımızı izleyen çoğunluk kısmı arkadaşlar abone olmayan izleyiciler. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olup bildirimleri açmak tamamen ücretsiz ve bunu bir sefer yapmanız yeterli oluyor. Sizlerden ricam lütfen, teşekkür ediyorum buradan Barış abiye ve Barış abiden gelip destek olan arkadaşlarıma, abilerime, kardeşlerime gerçekten destekleriniz çok çok önemli. Umarım videoları izlerken hoşunuza gidiyordur. Elimden geldiğince farklı farklı şeyler sunmaya çalışıyorum sizlere. Gerçekten vakit harcıyorum, uğraşıyorum. Yani dediğim gibi tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm olarak ayarlarsanız atmış olduğum her videodan anında bildirim alabilirsiniz. Video ile ilgili fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Muhakkak bütün yorumları okuyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şöyle ekranın sağ ve sol üst kısmında da videolar var. Onlara da göz atmayı unutmayın derim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.